Sezon başında ilgilendiğimiz Dybala Galatasaray'a mı geliyor? Fabrizio Romano bugün açıkladı. Beşiktaş'ın görüştüğü teknik direktör kim? Fenerbahçe'de neler oluyor? Ali Koç ne yapmaya çalışıyor? Efsane Galatasaraylılar. Sizlere bir iyi bir de kötü haberimiz var. Gündem dop dolu. Yayıncı kuruluş değişiyor mu? Bütün detaylar az sonra. O zaman hemen şöyle bir giriş yapalım. İsterseniz Beşiktaş'la bir giriş yapalım. Çünkü kısa sürecek. Beşiktaş, Panathinaikos'un eski hocası Jovanovic ile görüşme halinde. Liste uzun biliyorsunuz. Beşiktaş taraftarı merakla bekliyor yeni teknik direktörünü. Liste bayağı bir uzun. Ama Panathinaikos'un eski teknik direktörü Jovanovic ile görüşme halinde olduğunu sizlere aktarabiliriz arkadaşlar. Fenerbahçe'de neler oluyor? Geçelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'de biliyorsunuz her şey sponsorluk anlaşması Dilan Polat, Engin Polat çiftinin tutuklanmasından sonra başladı. Ali Koç gündemi devamlı değiştirmek istiyor bu olayla alakalı. Biliyorsunuz hakemleri kullandı. Faruk Koca olayını, Halil Umut Meler olayını, eline gelen her fırsatı kullandı. Divan Kurulu'nun toplantısında sokaksa sokak, tokatsa tokak dedi. Omurgasız MHK Başkanı dedi İbanoğlu'na. Ondan sonra neler yaşandı hepiniz biliyorsunuz. Faruk Koca olayı, Halil Umut Meler'in yumruklanması, İstanbulspor Başkanı'nın takımı sahadan çekmesi, son olayda Riyad'da yaşanan olay, kendilerini kahraman gibi gösteren bir Ali Koç tayfası var. Onu sizlere söylemiş olayım. Yani sosyal medyada gerçekten gündemi değiştirme konusunda bayağı başarılı Ali Koç. Neden? Nedenini de söyleyeyim. Büyük hesapları var. Fonladığı büyük hesaplar var. Tabii ki bu büyük hesaplar Ali Koç'un gitmemesini istemiyor. Hiçbir şekilde istemiyor. Masum Fenerbahçe taraftarının da bu bazı önüne gelmiş trollerle yaptığı hatalarının önünü kapatmaya çalışıyorlar. Neyse, konumuz o değil. Konumuz aslında Ali Koç'un Türkiye Futbol Federasyonu istememesi sadece algı değiştirme operasyonu. Nasıl ki şu anda kulislerde de konuşuluyor. Ali Koç Kulüpler Birliği başkanlığını bırakmak istiyor. Ben size bir hafta öncesi şunu söylemiştim. Ali Koç eğer şampiyon olamazsa bu sene Fenerbahçe'den de spor medyasında da bayağı bir uzak kalmak istiyor. Yani her şeyin üstünü kapatıp ayrılmak istiyor her şeyden. Onu sizlerle paylaşalım. Fred'e verilen para, Szymański'ye verilen para, Cengiz Ünder'e verilen para. Bunları mevla olarak okuyamıyoruz zaten. Onu da paylaşalım. Ya bu yapılan hataların, transfer hatalarının hepsinin üstünü kapatmak için sadece algı çalışması yapıyor ve gündemi tamamen kendi üzerinden çekip başka yönlere yönlendirmeye çalışıyor. Onu paylaşalım sizlerle.
Saadettin Saran bugün konuştu. Saadettin Saran eğer Ali Koç başkanlığı bırakırsa ben adayım dedi. Ve yayıncı kuruluş değişebilir. Malumunuz beIN Sports'ta mutlak bir şekilde devam edilmeyecek. Bu sene son. Son yaşanılan Riyad olayında da zaten beIN Sports'ta hem Galatasaraylı hem Fenerbahçe muhabirler işinden olmuştu. Ve şöyle bir haber var. Sedat Saran'ın yayıncı kuruluşu Smart Spor ihaleye girebilir. Onunla sizlerle paylaşalım. Neyse arkadaşlar, geçelim Galatasaray'a. Galatasaray'da bir kötü haber var dedik. Dybala konusuna tabii ki birazdan geçeceğiz. Galatasaray'da maalesef Mauro Icardi yaşadığı sakatlıktan, ben aslında sakatlık demek istemiyorum buna. Ya yediği darbeden sonra de kırık oluştu. Maskeyle olur denildi. Ama son gelinen nokta şu ki doktor da bugün paylaştı zaten. Galatasaray yönetimi de bir açıklama yaptı. Maalesef Mauro Icardi yaklaşık 2 hafta sahalardan uzak kalacak. Aslında bu istek Okan Hoca'nın değil. Maskeli oynar. Icardi de oynamak istiyor. Ama doktorun önerisi oynaması tehlikeli deniliyor. Çünkü yüzünde kırıklar var. Ben de şunu söylüyorum. Hani VAR'a gitmeyen, o gün VAR'a gitmeyenler, Mauro Icardi kafasını direğe vurdu diyenler, dokunmadı dahi diyenler. Şimdi cevabınız ne kardeşim? Sevindiniz değil mi? Neyse. Ne diyelim? Allah'ın adaleti şaşmaz. Yalan dolanlarda istediğiniz kadar uğraşın. Her şey ortaya çıkıyor zaten. Bunu da söyleyelim. Şimdi maalesef dediğimiz gibi Mauro Icardi konusunda üzgünüz. Galatasaray taraftarı olarak üzgünüz. Sadece eksik o da değil. Biliyorsunuz Konyaspor karşısında Santrafor'da kim oynayacak? Çeriç, Bakambu Afrika Kupası'nda. Hakim Ziyech yok. O da Afrika Kupası'nda. Davinson Sanchez sakatlığı devam ediyor. Sacha Boey cezalı. Lucas Torreira cezalı. Ve kadro planlaması nasıl olacak? Okan Hoca düşündüğü isim Santrafor'da net bir şekilde Barış Alper Yılmaz. Kazımcan'ı sol bekte kullanmak istiyor. Malumunuz Angelino yok artık. Sacha Boey'un yerine de Kaan Ayhan'ı düşünüyor Okan Hoca. Onu da sizlerle paylaşalım. Davinson Sanchez'in oynayacağı belli değil ama büyük bir ihtimalle oynamayacak. Ve orada da Abdülkerim Nelson ikilisi görev alacak arkadaşlar. Hakim Ziyech'in yokluğunda da muhtemelen Tete oynayacak. Onu da sizlerle paylaşmış olalım.
Neyse arkadaşlar, biz yavaş yavaş yani Mauro Icardi'siz bazı maçlara çıkmamız lazım. Bu belli oldu. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. Gelelim iyi haberimize. İyi haberimiz Muslera arkadaşlar. Muslera bu sezon sözleşmeyi uzatmak istiyor. Galatasaray'da kalmak istiyor. Konuşulan sözleşme 1+1 yıl. Onu da sizlerle paylaşalım. Yani Muslera Galatasaray'da mutlu. Bir sezonda Galatasaray'da kalmak istiyor. Dün video öncesi tam video çekerken bir haber geldi bize. Hakim Ziyech büyük ihtimalle Galatasaray'da, tamamen Galatasaray'da 3+1 sözleşme 2.8 milyon euro karşılığında Galatasaray'a evet dedi Ziyech. Onu da sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Dybala olayına gelelim. Sezon başında biliyorsunuz Dybala'la ilgilendik. Gardi de zaten bunu net bir şekilde söyledi. Galatasaray Dybala'la görüştü dedi. Ama Dybala Türkiye Ligi'ne gelmek istemedi. Sadece yani Galatasaray'la alakalı değil. Türkiye Ligi'ni tercih etmedi kendisi. Şu anda da bugünkü Fabrizio Romano'nun paylaştığı haberde de transfer sezonunda ara transfer sezon sonunda dahi de İtalya dışı takımlara 12 milyon euro karşılığında Dybala transfer olabilir. Kolay bir transfer değil arkadaşlar. 12 milyon euroya Galatasaray yönetimi girer mi? Mutlak bir şekilde girer. Şimdi diyecekler Galatasaray yönetimi ekonomik sıkıntıda. Kardeşim bize Şampiyonlar Ligi'nde para geldi. UEFA katılımımızdan para geldi. Yani herhangi bir borcumuz yok. Oyuncuların parası ödendi. Bizim rahat bir şekilde bu parayı verecek gücümüz var. Nasılsa Zaniolo'ya verdikse, o riske girdiyse Erden Timur yönetim Dursun Başkan ile birlikte. Biliyorsunuz Zaniolo şu anda Aston Villa'da kiralık olarak ama Aston Villa bonservisini almak istiyor ve bu bonservis karşılığında da Galatasaray yaklaşık 40 milyon euro kasasına para girecek. Kimde sıkıntı varmış? Onda net net hepiniz zaten biliyorsunuz. Dybala riskine girilir mi? Mutlak bir şekilde ben olsam girerim. Ama Dybala'nın yani Zaniolo'dan farkı, Zaniolo mutsuzdu Roma'da. Kendini tekrardan bulabilecek bir kulüp arıyordu. O da Galatasaray'dı. Ama Dybala'da durum farklı. Dybala hala Roma'da oynuyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok Roma'da. Mourinho'la alakası da iyi. Ama 12 milyon euro serbest kalma bedelini herhangi bir takım öderse, bu Galatasaray'da olsa Galatasaray mutlak bir şekilde girişimlerde bulunuyor.
Onu sizlerle paylaşabiliriz. Ama kolay bir transfer olmayacak. Yani Mauro Icardi gibi uzun süreçli bir transfer olabilir arkadaşlar. Olursa da mutlak bir şekilde katkı sağlar. Sizin düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum arkadaşlar, düşüncelerinizi. Bu arada sağ olun, güzel etkileşim alıyoruz. Hem TikTok'ta hem YouTube'da hepiniz seviliyorsunuz. TikTok'taki arkadaşlarımıza buradan artık bu videodan sonra şu 10K'yı yapalım arkadaşlar. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Dijital Aslanlar YouTube kanalına da lütfen abone olun. YouTube kanalından izleyen arkadaşlarımız da sağ olsunlar. Canlı yayınları şöyle bir ara verdik. Kısa kısa videolarla sizlerin karşısında olmak istiyoruz. Çünkü sıkmak istemiyoruz kimseyi. Siz varsanız biz varız. Siz yoksanız biz zaten yokuz. Haydi eyvallah. Allah'a emanet olun. Hepiniz seviliyorsunuz.